Hepinize selamlar arkadaşlar. Lan bu ne? Lan bu ne lan? Tezgah lan bu. Lan bu ne biçim oyunmuş ya? Hepinize selamlar arkadaşlar. Giriş yapamadım bu oyun yüzünden ya. Ya. Bir türlü giriş yapamadım. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle Google Play'da gezinirken böyle bir oyun buldum ben. Ben dedim ki neden ben bunu YouTube kanalımda deneyip çekmiyorum. Yani öyle dedim. Ve bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Yeni bir seriye başlıyoruz sanırım. Bu arada D L S videoları artık gelmeyecek. on birinci bölümde bitti. Başlayalım o zaman. Bu ne biçim oyun ya? Yuhu. Şimdi bu. Oo, bini geçtik. Oha. Bu bir bu video çok uzun olacağa benziyor. Çünkü yedi bin yedi yüz yetmiş ah ah konuşmayı unuttum ya. Reklam bitti. Devam edelim o zaman. Hop. Hop. Hayır. Ya bir kay-, kaybettik ya. O zaman şunu değiştirelim. Bunu da değiştirelim. Bir tane daha geliştirelim. yediden başlıyoruz artık. Ne abi ya? Artık çok hazırım. Hayır ya. Şöyle yapıyorum. dört yüz beş mi topladık? Çok az ya. Evet, reklam bitti. Şimdi devam edeceğiz. Hoppa. Hayır ya, yanlış yoldan gittik ya. Bilerekten aşağı düştüm. Bu yoldan gideceğiz, daha çok kazanalım. Hayır ya. Neyse. Bu sefer he, hepsi doğru yapacağım ya.
Şöyle yapıyorum. Ah be, altı yüzü durduk ya. Paramız bayağı bir çok arttı.
Yaşamak, ilham.
Evet, tur bitti. Yeniden başladık. Hayır ya. Oo, rekorumuzu kırdık. Devam ediyoruz. Hayır. Evet. Başladık yine. Başladık Brawl Stars'a. Mega Kut. Bu arada Brawl Stars oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şöyle yapıyorum. Hoppa. O yine rekor kırdık. <coughs>
Yaşamak, ilham.
Evet, devam ediyoruz. Oh, wow wow wow. Hop. Hayır. Anam, bir şey fark ettim. Bayağı bir paramız var bizim. Artık on birden başlıyoruz. Muhteşem. Ee, şöyle yaptım. Uuu, rekorumuzu yeniden kırdık. Bu bin iki yüzü bir türlü geçemedik ya.
Yaşamak.
Evet, reklam da bitti. Uuu, burası çok zor. Hayır ya. Çok zor burası. Hem uuu, iki bin yüz yetmiş altı mı? Oha. Ama hala kazanamadık.
Evet, devam ediyoruz. Arttıralım, yine arttıralım, yine arttıralım, yine arttıralım. on beşten başlayalım. Hoppa. Hop. Ham. Hayır. Orada şey yapacaktık ya. Ya ben neden bu kadar kötü ya? Hop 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 hop. Şuradan şöyle yapacağız. Ah. Ah be, rekor kıramadık. Devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Bu ne tezgah lan bu? Aha! Doğrusunu bence seçtim. Çünkü orada hepsi giderdi. beş yüzü alamazdık. Yeni turdayız. Hayır, yanlışını seçtik ya. Abi bilerekten yenildim. Arkadaşlar, bu video bu kadar olmasın ya da ya. Biraz daha oynayalım bence. Hoppa hoppa hoppa. Bu tur bitsin, bırakacağız. Hayır. Neyse arkadaşlar. Ben bu turu da bitirelim ya. Bu turu bence bitirelim. Arkadaşlar, şimdilik görüşürüz diyeceğim. Bir sonraki videoda nasıl bir oyun oynayalım yorumlara yazın. Hay. Burada kaldık. Neyse. Arkadaşlar, bugünlük yeter. Bunun ikinci bölümünü ben çekeceğim. Bugün ben çok eğlence, eğlendim. Siz eğlendiniz mi? Ben gerçekten çok eğlendim şahsen. Eğlendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı ve hype atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.